Ne kadar gözü açık ve kalbi uykuda kimseler vardır ki vardır. Su ve çamurdan ibaret olan mahlukatın gözü neyi görür? Şimdi e, asıl görme e,
Baş gözüyle değil.
ruha ait ve nur bahsi burada geliyor aslında. Yani insan ancak Allah'tan gelen bir ışıkla e, hakikati görebilir. Bunu şeye benzetebiliriz. Yani bir ışık var, beş metre gösterir. Bir ışık var, on metre gösterir. Anlatabiliyor muyum? Bir ışık var, yüzlerce metre öteyi gösterir. Yani ben diyor mesela ışık diye gözün, herhangi bir insanın gözünün ışığına ışık demem. Bir insanın gözü ne kadar görebilir mesafe? Ben diyor kilometrelerce ötesini görebilene göz derim diyor. Burada ele aldığı konu bu. Yani manevi görüşün maddi görüşten çok üstün olduğu. E o zaman hocam bunu nasıl elde edeceğiz, değil mi? Öyle ya, veya nasıl artıracağız? E bu kitaplar onları işte onları anlatıyor bütün. Bunların diyor formüllerini bulun, çıkarın buradan. Ne yapacaksınız da siz de bu artış tahakkuk edecek, siz karar verin.